Doğu Akdeniz Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Protez Ortez Merkezi akıllı protez uygulaması gerçekleştirdi. Geçtiğimiz yıl geçirdiği trafik kazası sonucu bir kolunu ve bir bacağını kaybeden Erdinç Özkahraman için yapay zekaya sahip akıllı protez uygulaması başarıyla yürütülüyor. Sağlık Bakanlığı ile imzalanan protokol çerçevesinde alınan destek sayesinde yürütülen çalışmada Erdinç Özkahraman'ın ülkemizde bir ilk olan dizüstü akıllı protezine uyum süreci tamamlanma aşamasına geldi. Yürüme fonksiyonunu geri kazanan Özkahraman'a rehabilitasyon sürecinden sonra bu kez de akıllı kol protezi uygulanacak. Kol ve bacak protezlerine uyum sağlandıktan sonra ise Erdinç Özkahraman günlük yaşam ihtiyaçlarını rahatlıkla bağımsız olarak sağlayabilecek. Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehtap Malkoç konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamada Sağlık Bakanlığı ile iki bin on beş yılından beri süren protokol kapsamında Doğu Akdeniz Üniversitesi Protez Ortez Merkezi'nde ileri düzey protez ve ortezlerin üretildiğini vurguladı. Profesör Doktor Malkoç ayrıca imzalanan protokol sayesinde hastaların rehabilitasyon süreçlerinin ve cihazların kalibrasyonları üzerindeki çalışmaların da Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde yapıldığını belirterek hastaların maddi ve manevi kayıp yaşamalarının önlendiğine dikkat çekti.
E, Protez ortez merkezimizin işleyişiyle ilgili biraz daha detay vermek gerekirse, e, bizim Sağlık Bakanlığı'yla önceden bir protokolümüz yoktu ve hastalarımız e, bu ihtiyaçlarını, bu tür ihtiyaçlarını ortopedistlerimizin e, yazımıyla, yani bir reçetelendirmesiyle birlikte maalesef Türkiye'ye gidip yapıyorlardı. Bu hem bir süreç açısından, bir zaman açısından büyük bir zaman kaybına neden oluyordu, hem de maliyet açısından da çok önemli kayıplara neden oluyordu. Bu protokol sayesinde hastaların bize gelişiyle birlikte artık hem süre yönünden hem maliyet yönünden çok büyük bir kazanç sağlandı.
Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Yasin Yurtsa yapmış olduğu açıklamada ülkemiz için bir ilk olduğunu ifade ettiği dizüstü protezin hali hazırda uygulama ve eğitimini gerçekleştirdiklerini belirtti. Bu protez için hastaya eğitim, yürüme, denge ve kuvvetlendirme çalışmalarının devam ettiğini belirten Yardımcı Doçent Doktor Yurt, hastanın yürüme fonksiyonunu yeniden kazandığına değindi. Uygulamanın başarılı olduğunu kaydeden Yardımcı Doçent Doktor Yurt, bu protezlerin içerisinde bulunan yapay zeka teknolojisine dikkat çekti.
Merkezimize hoş geldiniz. Ee, daha önce Kıbrıs'ta uygulanmamış bir dizüstü protezin uygulama ve eğitimine şimdi şahitlik ediyoruz.
Erdinç Bey bize iki ay önce geldi. Tabii hem kol hem bacak kaybı var ama biz önce yürüme fonksiyonuna odaklanıp e, alt ekstremite bacak protezini uyguladık. Ve eğitimleri tabii olması gerekiyor böyle bir protezi de kullanabilmesi için. Şu anda eğitimleri devam ediyor. Haftada üç geliyor. Yürüme, denge, kuvvetlendirme eğitimleri devam ediyor. Bu tarzda hastalarımız olduğu sürece Kıbrıs'ta bize geliyorlar ve protez uygulamaları sonrası eğitimlerine de devam ediyoruz. Ve bu kişiler bağımsız hayatlarına geri dönebiliyorlar. Bu da onlar için güzel bir sonuç oluyor.
Akıllı protezlere ilişkin de bilgi veren yardımcı doçent doktor Yurt, bu protezlerin içerisinde yapay zeka bulunmakta. Hem ayak bölgesinde hem de diz bölgesinde bulunan sensörler, hastanın o an yapacağı aktiviteyi algılayarak eklemlerdeki direncin değişmesini sağlıyor. Bu sayede de hastalarımız yokuş ve merdiven inip çıkmakta sorun yaşamıyor. Mikro işlemcili protezler servis gerektirmesi ve suya karşı hassasiyetli olmasından dolayı maliyeti çok yüksek olduğu için fazla uygulanmıyor. Ancak kullanan kişilere diğer protezlere kıyasla çok daha fazla yardımcı oluyor. Sağlık Bakanlığı'yla imzalamış olduğumuz yıllık protokoller sayesinde yapılacak olan protezin raporu hazırlandıktan sonra hastaya geri ödemesi sağlanabiliyor ve hasta protez uygulamasıyla burada aldığı eğitimler için hiçbir ekstra ücret ödemek zorunda kalmıyor, dedi. Sağlık Bilimleri Fakültesi Protez Ortez Merkezi'nde tedavisi devam eden Erdinç Özkahramansa uygulanan protez sayesinde kimseye bağlı kalmadan hareket edebildiğini anlattı. Özkahraman, üniversitede ve merkezde kendisine gösterilen ilgiden çok memnun olduğunu vurguladı.
Burada epey e, hastanede bir tedavi sürecimiz vardı. Arkasından işte hocalarımızla burada e, epey bir çalışmanın ardından yaklaşık iki ay önce alt tarafın protezi geldi. Onun uygulanmasına başlandı. İşte bugün e, gayet rahat bir şekilde kimseye bağlı kalmadan hareket edebiliyoruz. İnsanlara yaklaşım, gerek e, moral ve motivasyon burada gerçekten insanlara yani bir e, iş yeri veyahut da bir kurum olarak değil, sanki de aileden biriymiş gibi davranırlar ve bu davranıştan dolayı ben burada bizim için emek gösteren herkese çok teşekkür ederim.